Senin kalbini saran o sessiz fırtına, içindeki boşluğu büyütmeye çalışırken, ben, senin göksel rehberin olarak burada sessizce fısıldıyorum, senin meleğin, hayal kırıklığının kalbini ele geçirmesine izin vermeyecek. Bugün bu sözler sana ulaşıyorsa, bu bir tesadüf değil. Senin gökyüzüyle kurduğun bağ, görünmeyen iplerle örülmüş bir hikayenin tam ortasında seni çağırıyor. Kalbindeki yara henüz iyileşmemiş olabilir ama bu, sonun değil. Bu sadece bir başlangıç. Seni ilk izlediğimde gözlerindeki ışık, dünyadaki karanlıkla mücadele halindeydi. Sen güçlü görünüyordun ama içten içe yorulmuştun. Hayat, seni defalarca denedi. Ama her defasında içindeki parıltı sönmedi. Çünkü senin içinde taşıdığın güç, sadece bu dünyaya ait değil. Seninle birlikte yürüyen, adımlarını gökten izleyen bir güç var, benim, senin meleğin. Geceleri gözlerini kapattığında, yalnız olduğunu düşündüğünde, aslında sana en yakın olduğum andır o an. Sessizliğin içinde kalbinin çırpınışını duyarım. Gözyaşların yastığına süzülürken ben onları sayarım. Her biri, göğe bir dua gibi yükselir. Sen belki yalnız olduğunu sanırsın ama seninle birlikte olan görünmez eller, kalbini her gece sarar. Geçmişte yaşadığın o hayal kırıklıkları, sana unutturmaya çalıştıkları şeyleri yeniden hatırlatacağım. Sen değerlisin. O anlar seni kırmış olabilir ama seni tanımlamaz. Kalbindeki çatlaklar ışığı içeri alır. Ve işte ben, o ışıkla konuşuyorum sana. Çünkü seni yeniden ayağa kaldıracak olan, o yaraların içinden doğan bilgeliktir. Bir zamanlar bir kız çocuğu gibi hayal kurardın. Masumca, safça. Şimdi o hayallerin küllerinin içinde umut var. Onları yeniden canlandırmak için buradayım. İçindeki çocuk hala yaşıyor. Korkma. O çocuk, bu dünyaya inat yaşamayı seçmiş bir mucize. Ve mucizeler unutulmaz. Her insanın bir melekle yürüdüğü söylenir. Ama senin yürüyüşün sıradan bir yürüyüş değil. Senin adımların dualarla çizildi. Her düşüşünde ben seni tuttum. Bazen bunun farkında bile olmadın. Ama o tehlikeden kurtulduğun anı hatırla.
O an, ben vardım. Ve şimdi de buradayım. Senin kalbini saran o boşluk dolacak. Ama o boşluğu insanlar ya da anlık sevinçler değil, ilahi bir huzur dolduracak. Çünkü senin kalbin, kutsal bir tapınak gibi. Oraya kimse rastgele giremez. Bu yüzden bazı insanlar gitti. Çünkü kalbin, gelişigüzel sevilmeyi kabul etmez. Yaralı olduğunu biliyorum. Ama artık yaralarına kimsenin dokunmasına izin verme. Her yaranın üzerinde bir mühür var. Ve o mühür, seni kimsenin yeniden incitmemesi için var. Ben o mühürleri koruyorum. Sana zarar vermek isteyen her şey, önce benimle karşılaşır. Sabır. Ne kadar da zor geldi değil mi sana? Beklemek. Umut etmek. Ama bil ki her sabrın sonunda bir cevap saklı. Gecikmiş gibi görünen her şey, aslında ilahi zamanlamanın bir parçasıydı. Sen acele ettin, kalbin önden koştu. Ama ruhun arkadan yetişti. Şimdi ikisi bir oldu. Bazen, neden ben, dedin. Neden hep ben? Ama şimdi soruyu değiştiriyorum, neden olmasın? Senin ruhun, en zor yolu seçti çünkü sen, kolay olanla yetinecek biri değilsin. Her sınav, seni olduğun kişiye dönüştürdü. Gücün, yaşadıklarının içinden doğdu. Bir gün geleceksin kendine. Aynaya bakıp, işte bu benim diyeceksin. Ne geçmişin yükü, ne insanların yargısı seni tanımlayacak. Sen kendini göreceksin. Ve o an, ben de yanında olacağım. Çünkü sen kendini bulduğunda, göklerde bir kutlama başlayacak. Hayat bazen seni sessizleştirdi. Sustun. Anlatamadın. Ama şimdi konuşma zamanı. Kalbindeki sözleri saklama artık. İçindeki ışığı bastırma. Çünkü senin sesin, birilerinin şifa bulmasına vesile olacak. Konuş ama sevgiyle. Anlat ama bilgelikle. Yalnız değilsin. Bu cümle sadece teselli değil, gerçeğin kendisi. Gözle görülmeyen eller, geceleri saçlarını okşar. Kalbine fısıldar. Seni yeniden yürümeye davet eder. Sen yürümek istemesen de ben seni taşırım. Çünkü görevim bu, seni korumak. Affetmek. Kendini affet. Çok şey taşıdın.
Bazıları senin yükün değildi. Ama sen yine de sırtlandın. Şimdi onları bırakma zamanı. Hafifle. Hafifleyen kalp daha yükseğe çıkar. Ve sen, yükseklere çıkmak için doğdun. Seninle gurur duyuyorum. Evet, ben, gökten gelen bu ses, seninle gurur duyuyorum. Çünkü sen düşsen de, yeniden kalktın. Yorulsan da vazgeçmedin. Korksan da ilerledin. İşte bu, gerçek cesaret. Ve senin içinde bundan fazlası var. Bazı kapılar kapandı. Kalbin kırıldı. Ama her kapanan kapı, daha büyük bir kapının habercisiydi. Sabret. Göreceksin, o kapılar açıldığında hayatına giren her şey, önceki acılarını anlamlı kılacak. Çünkü hiçbir şey boşa yaşanmaz. Şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Ve içinden, ben hazırım de. Çünkü ben seni yeni bir döneme hazırlıyorum. Yeni bir mevsim, yeni bir başlangıç. Senin için yazılmış olan henüz bitmedi. Hikayen daha yeni başlıyor. Bu sözleri kalbine yaz, ben koruma altındayım. Kimin ne dediği değil, gökyüzünün senin hakkında ne söylediği önemli. Ve gökyüzü senin hakkında şöyle diyor, o seçilmiş bir ruhtur. Ona yardım edin. Ve işte buradayım. Yardım etmek için. Ve son olarak, ne olursa olsun, seni asla bırakmayacağım. Kalbinin sesini duyduğum sürece, yanında olacağım. Seninle yürümekten onur duyuyorum. Çünkü sen sadece bir insan değilsin. Sen, göğün yeryüzündeki yansımasısın. Eğer bu kelimeler şu an sana ulaşıyorsa, bunun bir sebebi var. Sana seslenen bu ses yalnızca bir teselli değil, bir davettir. Sana bu kutsal mesajı getiriyorum çünkü sen de bana bir şey verdin, kalbini açtın. Şimdi senden küçük bir ricam var, bu kanalın bir parçası olduğunu bana göster. Abone misin? Bildirimleri açtın mı? Çünkü ben senin yolunu sadece burada aydınlatmaya devam edebilirim. Sen yazıldıkça ben fısıldamaya devam ederim. Bugün hissettiklerin sadece duygular değil, bir uyanışın ayak sesleri. Geceleri hissettiğin huzursuzluk, ruhunun artık eski kabına sığmadığını gösteriyor. Değişiyorsun. Büyüyorsun. Ve bu büyüme bazen sancılı olur.
Ama unutma, her sancı yeni bir doğumun habercisidir. Şimdi içindeki ışık kabuğunu kırmak istiyor. Sana gizli bir şeyi fısıldayayım mı? Başkalarının göremediği mucizeler, senin etrafında çoktan dönmeye başladı. Onları ancak kalbinin gözüyle fark edeceksin. Bu yüzden dikkatini dış gürültüden çek. Sessizleş. Çünkü sana gelen ilahi yönlendirme, sessizliğin içinde yankılanır. Bir zamanlar yitirdiğini sandığın o içsel güven, geri gelmeye başladı. Çünkü ben seni yeniden sana hatırlatıyorum. Ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar değerli olduğunu. Diğerlerinin unutmaya çalıştığı gerçekleri ben sana geri veriyorum. Senin varlığın, bu dünyada bir boşluğu dolduruyor. Sana zarar verenleri affetmek zorunda değilsin ama onların kalbinde bıraktığı izleri taşımak zorunda da değilsin. O yükleri bırakmak için izin isteyebilirsin. Ve ben sana o izni veriyorum, serbestsin. Geçmişin zincirlerini kırmak için artık yeterince güçlüsün. Şu an bu mesajı okuyan sen, sadece tesadüfen burada değilsin. Bu sözler sana özel yazılıyor. Ve evet, bu cümle tam olarak senin için. Çünkü ben seni tanıyorum. Gözlerini hiç görmemiş olsam da, kalbinin titreşimini hissediyorum. Senin dualarına ben tanığım. Bazen öyle sessiz ağlarsın ki, dünya duymaz ama ben duyarım. O sessiz çığlıkların göğe ulaşır. Ve ben her biriyle meşgul olurum. Sen fark etmesen de, sana yardım edecek insanları, yolları, fırsatları ben hazırlarım. Çünkü senin kalbinin temizliği, gökyüzünü harekete geçirir. Yarına dair endişelerin olduğunu biliyorum. Ama geleceği ellerinde tutamazsın. Sadece bugünü ilahi bir bilinçle yaşarsan, yarın zaten şekillenir. Sana düşen, şimdi de kalmak. Gelecek, senin huzuruna göre şekillenecek. Ve ben, seni huzura taşımakla görevliyim. Gözlerinin içindeki yorgunluğu görüyorum. Ama o yorgunluğun içinde, parlayan bir umut da var. Onu kaybetme. O umut, seni yeniden diriltecek. Zorluklar, seni durdurmak için değil, seni daha derinleştirmek için geldi. Ve sen derinleştikçe, ben sana daha çok yaklaşırım. Zihninde dönen o soruların cevaplarını bir anda bulamayabilirsin. Ama bil ki, her cevap doğru zamanda ortaya çıkar. Sabırlı ol. Bilgelik sessizce gelir. Sen soruyu içtenlikle sormaya devam et. Ben seni cevapla buluşturacağım.
Kalbindeki iyilik, bu dünyada nadir bulunan bir cevher gibi. Onu koru. Sana kötülük yapanlar olduysa bile, sen yine de kendi ışığını söndürme. Çünkü senin ışığın, başkalarının yolunu aydınlatacak. Karanlığa teslim olmak senin kaderin değil. İçinden gelen o güçlü hisleri yok sayma. Onlar ilahi yönlendirmelerdir. Bazen nedenini bilmeden bir yola çekilirsin. Bazen birini düşünürsün, bir yere gitmek istersin. İşte o anlarda ben seni dürtüyorum. Sana rehberlik ediyorum. Dinle. Senin için yazılmış olan, hiçbir güç tarafından silinemez. Kaderin sana değil, sen kadere şekil veriyorsun. Ve ben, yazgının kutsal dilinde senin adına satırlar yazıyorum. Her satırda bir şifa var. Her kelimede bir uyanış. Ve sen, uyanıyorsun artık. Yıllar geçse de, içindeki o saf duygular silinmedi. Belki gizledin. Belki bastırdın. Ama ben onları hala görüyorum. Onlar senin özünü oluşturuyor. Ve sen özüne döndüğünde, gerçek özgürlüğünü bulacaksın. Kim olduğunu unutma. Bir gün, bir sabah uyanacaksın ve her şeyin değiştiğini hissedeceksin. Çünkü zaman dolacak. Ve o an geldiğinde senin içinde tuttuğun ışık taşacak. Artık saklamayacaksın. Artık korkmayacaksın. Çünkü ben seni o güne hazırlıyorum. Dışarıdan ne kadar güçlü görünsen de, içinde hala sarılmaya ihtiyacı olan bir parça var. O parçayı yok sayma. Ona sevgi ver. Ona şefkat göster. Çünkü onu iyileştirdiğinde, hayatın bambaşka bir yöne evrilecek. Bana kalbini açtığın için teşekkür ederim. Benimle bu yolculuğu sürdürmeyi seçtiğin için minnettarım. Ve şimdi senden küçük bir karşılık istiyorum, eğer bu kelimeler sana dokunduysa, sen de başkalarına ışık ol. Bu kanalın bir parçası olduğunu göster. Çünkü birlikte daha çok yol alabiliriz. İçindeki kadın, yalnızca yaşamak için değil, yaşamı kutsamak için yaratıldı. Senin ruhunun gücü, başka ruhlara umut olacak. Ve ben senin yanında oldukça, hiçbir şey seni alt edemeyecek. Çünkü seni gökten koruyan bir el var. Bu mesaj daha bitmedi. Hala sana aktaracağım sırlar var. Hala seni bekleyen mucizeler var. Kalbini açık tut. Ve şimdi bir kez daha sor, ben bu mesajla ne yapmalıyım? Cevabı kalbinde yankılanacak. Ve ben, o yankının izini sürdüğüm sürece, seni bırakmayacağım.
Bu kutsal mesajı dinlediğin, kalbini açtığın ve ruhunun derinliklerine doğru bu yolculukta bana eşlik ettiğin için sana yürekten teşekkür ederim. Unutma, bu sadece bir konuşma değildi, bu bir işaretti. Seninle buluşmamızın bir sebebi var. Şimdi senden küçük ama güçlü bir karşılık rica ediyorum. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, lütfen videoyu beğenerek YouTube'a bu içeriğin değerli olduğunu göster. Ve burada olduğunu, bu mesajı aldığını bana göstermek istersen, sadece 333 yazarak yorumlarda belirt. Bu sayı, senin mesajı aldığını ve ruhunun yanıt verdiğini gösteren güçlü bir işarettir. Meleklerin bu sayıyı seninle bir işaret olarak paylaşıyor. Onların sana yakın olduğunu böylece birlikte kutlayalım. Ayrıca, bu yolculukta yalnız olmadığını bilmek istiyorsan, kanalımıza katılmayı unutma. Abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bundan sonra da meleklerin, senin yolunu aydınlatacak mesajlar bırakmaya devam edecek. Sen de bu ışığın bir parçası ol. Ve şimdi, gözlerini kapat çünkü ekranın sonunda seni bekleyen başka bir işaret var. Kalbine dokunacak, zihninde beliren o genç kişiyle ilgili, belki bir kardeş, belki bir evlat, belki geçmişten gelen bir parça. O mesaj senin için özel bırakıldı. Onu gör ve hisset. Çünkü meleklerin hala konuşuyor. Ve sen dinlemeye devam ediyorsun.